Herkese merhaba. Geçen hafta Karp BBQ tanıtmıştık. Bugün yeni gelen ekipmanları kullanmak istedim. Tavuk çevirme aparatını ve çevirme için tasarlanmış alt hazneyi kullanarak bir test yapalım. Ama pişirmeden önce yeni mangal alındığında yapılması gereken bir şey var. Öncelikle mangalı içinde yüksek ateşte boş olarak yaklaşık 2 saat kapalı bir şekilde bırakıyoruz. Böylece içinde fabrikasyon, boya vesaire kokuları yok ediyoruz. Şimdi malzemelere geçelim. Mantarları dörde bölün. Patatesleri önce ikiye bölün ve küçük dilimlere ayırın. Çili biberleri doğramaya gerek yok. 15-20 adet arpacık soğan kullanıyoruz. Malzemeleri elekli tepsiye alalım. Üzerine tuz ve zeytinyağı ekleyin. Tavuğun kanat uçlarını kesin. Çok çabuk yanıp estetiği bozacaktır. Şimdi sıra geldi en önemli hususa. Tavuğu şişe geçirelim. Tavuğu ortalayın. Önce but kısmını vidalı şişin arasından geçirerek sabitleyin ve vidayı sıkın. Diğer sıkıştırma aparatını yerleştirin ve elinizden geldiğince tavuğu sıkıştırarak sabitleyin. Eğer ki dengesiz takarsak motor dengesiz çalışır ve şiş dönmez. Mangala yerleştirdiğinizde tam ortaya gelmiyorsa sağa sola oynatarak mangal üzerinde de ayarlayabilirsiniz. Şişi mangala ve motora yerleştirin. Motoru çalıştırın. Şiş rahat bir şekilde dönüyorsa işlem tamamdır. Şu an için sorun yok. Bu tamam. Şimdi tavuğun üzerine süreceğimiz sosu hızlıca hazırlayalım. Burada kameranın azizliğine uğradım. Kayıt almamış. Zeytinyağı, hardal ve sriracha sosu ekledim. Soya sosu dökün ve karıştırın. Tuzu unutmayalım. İyice karıştırın. Bir fırça yardımıyla sosu tavuğun her yerine sürün.
Tepsiye hazırladığım sebzeleri tavuğun tam altına yerleştirin. Böylece tavuk pişerken akan sular sebzelere gelecektir. İnanın birçok insan tavuktan çok alttaki sebzeleri tercih eder. O kadar lezzetli oluyor. Közleri sol ve sağ başa yerleştirin. Her iki yandan gelen ısıyla tavuk kızaracaktır. Yalnız ısıya dikkat edin. Ben 140-150 derecelerde uzun süreli pişirmeyi tercih ediyorum. Böylece tavuğun dışı yanmadan içi pişecektir. Nar gibi kızarmış, içi pişmemiş tavuk hiç de hoş olmaz. Niyetim 2-3 saat pişirip içi sulu, dışı hafif kızarmış tavuk pişirmek. Bakalım. Ateş istediğimiz seviyelerde olursa güzel pişecektir. Şu an gayet iyi gidiyor. Yaklaşık 45 dakika oldu. Tam 1,5 saat geçti. Biraz kömür takviye ettim. Ön ve arka kısma 2-3 parça köz koydum. Önceki haliyle tavuğun sol ve sağ kısımları pişme eğilimindeydi. Orta kısımlarına destek oldum. O kısımları da iyi pişirecektir ve eşit pişirme olacaktır. Yaklaşık 2 saat 15 dakikadır pişiyor. 10-15 dakika daha kızartıp çıkarmayı düşünüyorum. Çok kızarmış tavuk makbul değildir. Kızardıkça içindeki suyu kaybeder ve kurur. Aslında bütün tavuk pişirmek biraz riskli. But ve göğüs etinin pişme dereceleri farklı. Bu yüzden riske girmek istemiyorum. Tam arada almak istiyorum. Akşam sulu, leziz bir yemeğimiz olsun. Bu tavuk tamam. Gayet kararında kızardı. Yaklaşık 2 saat 20 dakikada pişti. Tam istediğim gibi. Et derecesi kullanmadım. 2 saat 20 dakikada pişmemesi imkansız. Bu kadar süre geçmesine rağmen patatesler tam istediğim gibi pişmedi. Sizlere ve kendime notum, patatesleri bir sonraki sefer daha küçük doğruyoruz. Diğer sebzeler gayet iyi pişmiş. Köz sepetlerini ortaya alarak tepsi üzerine koydum. 10-15 dakika soteleyeceğim.
Yeri gelmişken tavuk kokoreç çevirme aparatı gayet başarılı. Ağır ağır tavuğu tam kıvamında pişirdi. Alttaki tepsi ve süzgeç de bizi folyo tabaklardan kurtardı cidden. Yaklaşık 15 dakikadır soteliyorum. Patatesler çok iyi kızarmadı ama bu kadar yeter. Diğer sebzeler fazla pişecek bu sefer. Dediğim gibi bir sonraki pişirimde patatesler daha küçük olacak. Bu arada tepsi ve süzgeç ile güzel sunum oldu. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Karp Barbecue'nun diğer aparatlarını da deneyelim sonraki çekimlerde. Takipte kalın dostlar. Beğenmeyi ve olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Mangalınızda etiniz ve ateşiniz eksik olmasın. Sevgiyle kalın.